Arkadaşlar videonuzu böldüğüm için özür dilerim. Birkaç saniyelik reklam videomuz var. Reklamımız benim sitemin reklamı arkadaşlar. Ondan sonra videomuza devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, sitem bu şekilde. Burası ana sayfa. İletişim bölümünden e, tıkladım mı? E, iletişim bölümünden buradan e, bana ulaşabilirsiniz. Yani önerilerinizi yazabilirsiniz. Oyunlar bölümü burada. Burada istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Anketler bölümü burada. Buradan anket anketlere cevap verebilirsiniz. Site haberleri var. E, buradan da yeni, yani siteye yeni eklenmiş oyunları görebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle intro nasıl yapılır programsız bir şekilde onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar size verdiğim linke tıklayıp reklamları geçip sitemize geliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekilde, gördüğünüz gibi. Ee, şuradan hemen register diyeceksiniz. Kayıt olmanız için. Kayıt olmadan intro yapamıyorsunuz. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi zaten çok bir şey yok. Önce username diyor. Sonra buraya da bir şey sallayın. Last name. Burada birinci yapın. E-mail adresinizi yazacaksınız. Sallarsanız olur mesela. Yani mesaj falan göndermiyorum ama ben sallarım. Sonra şifre oluşturun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonra bunu işaretleyip ben robot değilim diyeceksiniz. Buradan yaya geçitlerini seçelim. Sonra evet arkadaşlar, sonrasında register deyip kayıt olduk mu? Bir dakika arkadaşlar, hemen kayıt olup geliyor. Evet arkadaşlar, oradan sonrasında e, hesabınız çıkacak. Ona tıklayınca girmiş oluyorsunuz. Burada arkadaşlar dolarlar var. Tabi siz ücretsiz yapacaksınız. Nasıl olacak? Burada gördüğünüz gibi e, paralı şeyler var. Get free plan. Şuna tıklayın arkadaşlar. Benim internetim biraz yavaş.
Buradan ne yapacaksınız arkadaşlar? Ee, gördüğünüz gibi bir sürü burada beleş intro geldi. Oyun kanalıysanız şunu seçebilirsiniz. Ben böyle hani bilgi kanalı olduğum için <clears throat> düzgün bir şeyler seçeceğim. Bilgi kanalına özel. Şuna bir bakalım. Nasılmış? <coughs> Bu çok uzun arkadaşlar. iki dakika falan. Şu hoşuma gitti. Bu da mı iki dakika ya? Dur ya, bir dakika. Bakalım, yirmi altı saniye. Diğeri kaç? Bu on saniye. Buna bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle açabilirsiniz. Tabi müziğini değiştirebiliyoruz. Bakalım bir. Bu yazıları değiştireceğiz tabii ki. Buradan daha güzel. Telefona bakalım. Tamam arkadaşlar, ben bunu aldım. Şimdi seçtiğiniz introyu ne yapacaksınız? Customize now diyorsunuz buradan. Abi ne yapıyorsun orada? Demiri gagalıyor. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kısım geldi. Line bir, yani e, ilk çıkan şu yazıdan bahsediyor. Burada ne olsun? Kanalınızla ilgili bir şey yazacaksınız. E, ben bir bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yazımı buldum. Şimdi ikinci yazımı bulacağım. İkinci yazımı da buldum arkadaşlar. Üçüncü yazımı bulacağım hemen. Evet arkadaşlar, üçüncü yazımı da buldum. Şimdi dördüncü yazıda sıra. Evet arkadaşlar, dördüncü yazımı da buldum. Burada final title diyor. Finalde final yazısınızı seçeceksiniz. Ee, bunda hemen bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, yazılardan bazılarını düzenledim. Ee, bütün yazıları doldurdum. Ondan sonrasında şuradan add audio diyeceksiniz. Bu da ses seçmenize yarıyor. Ee, böyle yüklendi. Buradan Cut Light İngilizce yazıyor. Classical, High Energy, Short Intro, Inspirational, Various Promo. Ee, ben şöyle bir short intro'ya bakacağım. Ee, buradan choose diyorsunuz. Direkt buraya alıyor. Bir dinleyelim.
Ben daha sakin bir şey bekliyorum arkadaşlar. O yüzden bunu değiştireceğim. Klasik hal büyük ihtimal benim aradığım şeyler. Motive King diyeceğim. Çok dedim tekrardan. Bu çok saçma oldu buna. Tekrardan bakalım. Bu sefer Anitra'ya bakayım. Bu da çok saçma. Ee, promo paralı mı? Değilmiş. Promoya bakalım. Bu da olmadı. Arkadaşlar tam aradığım şeyleri bulamıyorum. Dark enerjiye bakalım. Büyük ihtimal bu benim aradığım şeyler değil ama. Evet. Arkadaşlar ben bir müzik bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir şarkı buldum. Everyday, Everyday Life. İstiyorsanız ufaktan dinleteyim. Gördüğünüz gibi böyle sakin bir şey arıyorum. Ondan sonra bunu remove, remove audio diyeceksiniz. Ve yok, yanlış mı yaptık? Listen diyelim. Choose dedim. Tamam arkadaşlar, böyle kaldı mı sıkıntı yok. İndirebiliyorsunuz şarkıyı. Ondan sonra buradan kalite seçe, seçebilirsiniz. Ben yedi yüz yirmi p seçtim. Ee, buradan sonra Create Preview diyeceksiniz. Ee, bir dakika. Gördüğünüz gibi buradan sonra böyle bir ekran çıktı. Buradan View My Previews diyeceksiniz. Dedim mi? Tıkladım. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir kısım geliyor gördüğünüz gibi. My Orders, My Previews, My Favorites, Favorites, My Content, Account. Ee, burada gördüğünüz gibi videomuz da buraya geldi, intromuz yani. Şu an işte bir para harcamadım. Şuradan hemen üstüne tıklıyorsunuz. Place order değil. Tamam diyeceksiniz. Bir dakika, şu an yok, yanlış yaptık arkadaşlar. Ha, şu download, download share, bu kısma tıklayın ve download C D. Şimdi inecek arkadaşlar. Hı, gördüğünüz gibi şu an iniyor arkadaşlar. Tabii benim internetim yavaş olduğu için süre biraz fazla. Ama sizde e, internet daha iyiyse daha on saniye yirmi saniye sürecektir bu indirme. E, ben indirdiğim zaman arkadaşlar size videoyu göstereceğim.